Şimdi şu anda ben Ayson Karabağ, Ataköy'de birinci, ikinci, üçüncü kısım değil mi abi burası?
Evet.
Hemen e, caminin yanında, e, aynı zamanda e, muhtarlık binasının yanında, sağlık ocağının yanında. Burada sürekli vatandaş telefon açıyor, sıkıntılar var. Nedir sıkıntı? Bir, e, kendi araçlarını bile koyamıyorlar. İki, çöp arası, arabası fazla giremiyor. E, bir sürü sıkıntılar. Aslına baksan biz bu sıkıntıyı doğru insandan, e, binada oturan bir abimizden öğrenelim. E, evet. Şimdi sevgili kardeşim merhabalar. Burada sizin binanızdan bayağı bir sıkıntı geliyor, bayağı şikayet geliyor.
Merhaba.
Sizden dinleyelim abi. Neler yaşıyoruz?
Gerek bir çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Gerek binamızdan, gerek sağlık ocağı, gerekse muhtarlık, araç park etmede büyük sıkıntı yaşıyoruz.
Evet. Tamam.
Aynı zamanda göreceğiniz gibi buraya park ediyorlar.
He. Tamam.
Aslında binanın itfaiye aracı girişi ve çöp arabası girişi içindir.
Burası değil mi?
Fakat ne yazık ki evet, içeriye park ettikleri zaman büyük bir sıkıntı yaşıyoruz.
Yani aniden bir yangın olsa araç giremeyecek.
Aracın girme imkanı yok.
Yok.
Ve
O zaman yürüyelim abi böyle.
ve aynı zamanda
Evet.
doksan dairelik bir bina ve yanındaki diğer bloklarla birlikte park sıkıntısı yaşamaktayız.
Evet. Evet. Tamam.
Buraya gelen vatandaşlar aracını park ediyor, Marmara'ya biniyor ya Anadolu yakasına veyahut da işte e, havaalanına aracını iki üç bırakarak burada gidiyorlar.
Marmara'ya gidiyor. Anladım. Bir de bu sıkıntı var.
Yani ayrıca de bu sıkıntı var.
Tamam.
Çekme diye bir şey yok.
Tamam.
Ne belediye çekiyor, ne trafik vakfı çekiyor. Defalarca aramamıza rağmen gelen olmadı, çeken olmadı.
Evet. Evet.
Çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet. Şimdi bu sokakta yol yapıldı galiba. Yarımçık mı kaldı onu anlayamadım.
Yol yapımı, asfalt dökülümü yapıldı. Kısa bir mesafe için yapıldı.
Tamam.
Ne yazık ki su birikintisinin olduğu yer, yani Marmara'nın girişindeki yer oraya kadar geldi, orada bırakıldı.
Anladım. Ha, yarımçık kaldı.
Yarım kaldı ve devam etmedi.
Tamam. O zaman e, sokak zannediyorum e, Bakırköy Belediyesi'nin, bu ana harter de İstanbul Belediyesi'nin olacak diye düşünüyorum.
Şimdi biz vatandaş olarak ister büyükşehir ana kent olsun, isterse ilçe belediyesi olsun, vatandaşın bu sıkıntısının, bu probleminin çözülmesi lazım.
Evet. Gerekiyor, evet.
Diğer yan binada bloklar belediyeye kaç kez dilekçe verdik, vermiş olduklarını söylemesine rağmen henüz belediyeden bir cevap alınamadı.
Rağmen evet. Anlamadı, evet.
Öyle bir noktaya geldik ki buradaki oturan İnsanlar buraya park edenlerle kavga edecek duruma geldi.
Evet. Hmm.
İnsanların huzuru kaçtı. İnsanların huzuru bozuldu. Hatta bina dairesini satıp gitmek isteyenler bile o noktaya kadar geldi.
Oo, bu buraya geldi yani kavgadan dolayı değil mi?
Kavgadan dolayı, çünkü park edip gidiyorlar, park yeri yok ve park büyük bir sıkıntı burada.
Evet. Evet.
Bunun çözülmesi lazım. Ama büyükşehir mi, ama ilçe belediyesi mi?
Şöyle gel abi. Şu anda burada e, işte hemen hemen her tarafta araba parkı yapılmış.
Ve binada oturanların araçları değil, bunlar dışarıdan gelmiş buraya park etmişler.
Evet.
Araçları bırakıp gitmişler. Kimi iki gün sonra, kimi üç gün sonra gelip buradan aracını alıp gidiyor.
Evet.
Ama ne yazık ki A iki blokta oturanlar araçlarını buraya park edemiyorlar.
Anladım.
Büyük sıkıntı.
Evet.
Kime ses duyuracak vatandaş bilmiyoruz.
Bilmiyorsun. Peki burada he.
Gördüğünüz gibi asfalt şuraya kadar geldi.
Evet.
Çöp bidonunun olduğu yere kadar geldi. Asıl problemli olan çukur, çamur şuradan iki yüz metrelik yolu bıraktılar, buraya asfalt dökmediler.
Yarımçık kaldı yani.
Yarım kaldı. Yarım kaldı. Görüldüğü gibi işte.
Evet.
Yarım kaldı.
Peki buranın hani e, yapımı da İstanbul Belediyesi mi, Bakırköy Belediyesi mi? Onu onu da
Bakırköy Belediyesi'ne sorduğumuz zaman İ B B diyor.
he. Evet.
İ B B'ye sorulduğu zaman Bakırköy Belediyesi diyor. Ama hangisine ait olduğunu vatandaş bilmiyor ve çözemiyor.
O da ona o, e, o ona atıyor, o ona atıyor değil mi? Yani burada halbuki sizi dinleyecek, aralarındaki sözcüğümü kendileri bulacak değil mi?
Evet, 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 evet. Belediyeler sadece mazeret gösteriyor.
Evet.
Ona aittir, yok o biri diyor ona aittir.
Evet.
Vatandaş gerçekten mağdur oluyor.
Evet.
Bu mağduriyetin acilen giderilmesi.
Evet.
Yoksa daha farklı yerlere şikayette bulunacağız.
Evet. Evet.
Evet.
Şu anda gördüğüm kadar her şey burada var ama yarımçık kalmış bekliyor. Peki burası yakında açılış yapacaklardı, onu biliyorum. Burayla ilgili bilginiz var mı?
Mart ayında metronun açılış yapılacağı söyleniyor.
Evet.
Şimdi bu otopark sıkıntısını yaşarken yarın metro açıldığı zaman burası ne hale gelecek?
Bir düşün.
Düşünün.
Evet.
Evet. Veyahut da yetkililer bunu düşünsün.
Evet.
Yetkililer nasıl burada bir problemi çözmeyi düşünüyor mu? Yoksa burası unutuldu mu?
Evet. O zaman İstanbul Belediyesi olsun, Bakırköy Belediyesi olsun, vatandaşın bu sorununa bir an önce çözüm.
Acil olarak bir çözüm bulunması gerekli.
Evet. Evet.
Su birikintisi, asfalt orada kaldı. iki yüz metrelik yola asfalt dökümü yapılmadı.
Evet.
Bunu yetkililere soruyorum. Neden iki yüz metrekare yerin asfaltı yapılmadı?
Tamam. Tamam.